Temsilcileri. Kayıplar bulunsun, failler yargılansın eylemimizin 670. haftasında Koşuyolu Parkı'nda bir kez daha adalet, bir kez daha hukuk, bir kez daha insan hakları demek için bir aradayız.
Eylemimizin 670. haftasında
10 Aralık İnsan Hakları Haftası'nda bir kez daha insan haklarını talep etmek, annelerin yıllardır mücadelesi olduğu adalet arayışını bir kez daha dile getirmek için buradayız. Ne yazık ki İnsan Hakları Haftası'nda insan haklarından Türkiye'de söz etmek artık imkansız hale gelmiş durumda. Yıllardır cezasızlık politikasıyla sürdürülen bu hukuksuzlukla kayıp yakınlarımız, barış annelerimiz, kayıp annelerimiz evlatlarını bulamamış, faillerinden hesap sormuş değiller.
buradayız.
Bizler onların yıllardır sürdürdüğü mücadelesinde hep yanlarında olacağız. İnsan hakları savunucuları bir kez daha buradan ifade edelim ki insan hakları savunucuları annelerle, hakkını arayan bütün kesimlerle birlikte insan hakları mücadelesini sürdürmeye devam edecektir. Bu hafta 90'lı yılların o karanlık döneminde aramızdan koparılan eğitimci Ramazan Yüce'nin hikayesini sizlerle paylaşacağız. Onun akıbetini, faillerini sormak, hesap sormak için buradayız bu hafta. Bu anlamda aramızda Eğitim Sen'den arkadaşlarımız burada. Eğitim Sen Bir Nolu Şube Başkanımız Emine Akşahin arkadaşımız bu haftayla ilgili sizlerle görüşlerini paylaşacak. Evet.
Ramazan Yüce şahsında emek, demokrasi ve barış mücadelesi verirken yaşamını yitiren tüm yoldaşlarımızı minnetle anıyor, anıları önünde saygıyla eğiliyoruz. Maalesef ülke tarihimizin her döneminde sömürüye, zulme, ırkçılığa, savaşa, yoksulluğa karşı emeği, barışı, hakların kardeşliğini savunan ve bu uğurda mücadele veren her kesimden insanlar bedelini canlarıyla ya da özgürlükleriyle ödemişlerdir. Emek tarihi ödenen bu bedellerin tarihidir. 90'lı yıllar bu bölgede olağanüstü halin uygulandığı bir dönemdir. Eğitimcilerin, gazetecilerin, aydınların, sağlıkçıların, işçilerin, köylülerin, tüm kesimlerden insanların faili meçhule kurban verildiği karanlık ellerin, karanlık güçlerin kol gezdiği karanlık bir dönemdi.
O dönemde bazı arkadaşlarımız evlerinin önünde öldürüldü. Bazı arkadaşlarımız okula giderken okul kapısında öğrencilerinin önünde vurularak öldürüldü. Bazı arkadaşlarımız bu dönemde birçok can kaybettik. Sadece bu topraklarda zulüm kılık değiştirdi. Biz burada 12 Eylül darbesiyle zindanlarda katledildik. 90'lı yıllarda sokak ortasında faili meçhul bir şekilde kurban verildik. Daha sonraki dönemlerde bombalarla imha edilmek istendik. Biz her yöntemle yok edilmek istendik. Her yolu denediler ama amaçlarına ulaşamadılar. Emek ve demokrasi mücadelesi hiçbir zaman durmadı, tam tersi büyüyerek devam etti. 12 Eylül darbesiyle 170 TOBDER üyesi öğretmen katledildi. 90'lı yılların karanlık döneminde aralarında Eğitim-Sen üyelerinin olduğu 120'den fazla eğitimci faili meçhule kurban verildi. Ankara Garı'nda aralarında Eğitim Sen üyelerinin de olduğu 103 barış güvercini bombalanarak öldürüldü. Geride bıraktığımız canlarla, ödedikleri bedellerle bizlere onurlu bir tarih bırakan arkadaşlarımızı bir kez daha anıyor, bizlere bıraktıkları mirasla özlemini duyduğumuz, düşlerini kurduğumuz aydınlık yarınları getirmek için mücadeleye devam ediyoruz ve mücadeleye devam edeceğiz. Her birinin bir hayat hikayesi vardı. Hepsi toplumun aydınlık yüzüydü. Bugün burada Ramazan Yüce arkadaşımızın hikayesini dinleyeceğiz. Sözü arkadaşlarıma bırakıyorum. Teşekkür ederim.
Değerli hak savunucuları, hak ve hukuk örgütleriyle birlikte İnsan Hakları Haftası kapsamında kayıplar gerçeğine ışık tutmak için ortak hazırladığımız basın metnini okumak için sözü Fırat arkadaşıma veriyorum.
Basına ve kamuoyuna. Bugün İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi'nin Birleşmiş Milletler tarafından kabul edilişinin 73. yıl dönümü. İkinci Dünya Savaşı'ndan hemen ertesinde ve iki büyük savaştan edinilen acı deneyimler üzerine ortak bir değerler sistemi oluşturmak amacıyla kurulan Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Evrenselliği insanlık için şüphesiz büyük bir kazanımdır. Ancak biz kayıp yakınları ve insan hakları savunucuları olarak insanlık için büyük bir kazanım olan İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nin 73. yıl dönümünü buruk bir şekilde karşılıyoruz. Geçen uzun yıllara rağmen kaybedilen çocuklarımız için bir mezar talebimiz kaybedildikleri günden bu yana halen devam etmektedir.
Üzerinde yaşadığımız bu topraklarda çoğunluğu 90'lı yıllarda olmak üzere devletin resmi ve yarı resmi paramiliter güçlerce sayısız, sayısız faili meçhul cinayet, yargısız infaz, gözaltında kayıp ve zorla kaybetme yaşandı. Binlerce insan ne yapıldığı tam olarak bilinmediği gibi bu insanların mezar yerleri dahi bilinmiyor. Kayıp yakınları yıllarca kendi kayıplarının akıbetini ortaya çıkartmak için her türlü hukuksal girişimde bulunmalarına rağmen herhangi bir sonuca ulaşmadılar. Bunun sonucunda yıllarca karakol önlerinde, adliye koridorlarında evlatlarının akıbetinin peşine düşmekten bir sonuç alamayan aileler kendi kayıp arama mücadelelerini kamusal alana taşıyarak daha görünür bir yol arayışına girdiler. Çeyrek asır yıl önce Cumartesi annelerinin evlatlarımızı sağ aldınız, onları sağ istiyoruz sloganı ile başlatmış olduğu oturma eylemi bugün İstanbul'da 872. hafta, Koşuyolu Parkı'nda ise 670. haftasına girmiş bulunmaktayız. Birçok kez kolluk kuvvetlerinin gaz bombalarına maruz kalan, yerlerde sürüklenen, gözaltına alınan ve her seferinde haklarında yargılama yapılan kayıp yakınları her türlü baskı ve şiddete rağmen mücadelelerini kararlılıkla bugünlere taşımayı sürdürmüştür. İnsanlığın ilk erdemlerinden biri olan mezar hakkı şüphesiz insanlığın en büyük kazanımlarından biri olmuştur. Ama maalesef 21. yüzyılın 2022 arifesinde halen kayıp yakınları kendi evlatlarının kemiklerinin arayışı içerisinde olmaları insanlık için koca bir utanç olarak halen ortada duruyor. Yıllarca kendi kaybının mücadelesini veren annelerin bir kısmı maalesef kendi evlatlarının kemiklerini ve mezarı dahi görmeden bu hayattan göçüp gitti. 30 yıldan fazla sürede kendi kayıp evladının mücadelesini veren ve cumartesi annelerin simge yüzlerinden olan Berfo Ana, oğlumu gömmeden ölmeyeceğim diyordu. Berfo Ana Cemile'ine kavuşmadan gözü açık bir şekilde bu dünyadan sessizce göçüp gitti. Ona verilen sözlerin hiçbiri tutulmadı maalesef. Yine 2009 yılından beri bizlerle birlikte adalet ve hakikat mücadelesini veren ve bu yılın Eylül ayında yitirdiğimiz Hayriye Ana'yı bir kez daha burada anıyoruz. Bugün Yaşam Hakkı Anıtı önünde onun yokluğunda adalet ve hakikat mücadelesi veren insan hakları savunucuları ve kayıp yakınları olarak onun mücadelesini bıraktığı yerden sürdürüyoruz. İnsan hakları savunucuları ve kayıp yakınları olarak bizler değil asır, çeyrek asır, asırlar geçse de kendi kayıp arama mücadelemizi sürdürmekten asla vazgeçmeyeceğiz. Son kaybımızın kemiklerini bulana dek bu mücadeleyi sürdüreceğiz. Çünkü bu mücadeleyi bugünlere taşıyan ve bugün aramızda olmayan Berfo Ana, Fatma Ana, Zeycan Ana, Elmas Ana, Hayriye Ana ve diğer tüm kayıp ve ölülerimize olan borcumuzdur bu. Değerli basın emekçileri, biz insan hakları savunucuları ve kayıp yakınları olarak 10-17 Aralık İnsan Hakları Haftası'nda burada bir kez daha sesleniyoruz. Her şeyden önce toplumsal bir barışın hayata geçirilmesi için derhal bir çatışmasızlık sürecine girilmesi gerektiğini çağrısını bir kez daha yineliyoruz.
Zorla kaybettirenlerin akıbetlerini ortaya çıkarılmalı ve zorla kaybedenlerin bulunması, faili meçhul cinayetler sonucu katledilenlerin faillerinin ortaya çıkarılması için devletin tüm arşivlerinin açması gerekmektedir. Hükümeti Birleşmiş Milletler kişilerin gözaltında kayıptan korunmalarıyla ilgili uluslararası sözleşmeyi imzalamaya ve sözleşme gereklerini yerine getirmeye davet ediyoruz. Yargı mensuplarının sistematik cezasızlık politikasından vazgeçmeye ve uluslararası belgelere göre insanlık suçu olan tüm kayıp vakaları konusunda etkin bir yargılama yürütmeye, uluslararası sözleşmeler uyarınca bu suçlar için zaman aşımı hükümlerini dikkate almamaya çağırıyoruz. Bu topraklarda benzer acıların yaşanmaması ve bir daha asla demek için geçmişle yüzleşme ve hakikatleri araştırma komisyonu kurulmasını talep ediyoruz. İnsan Hakları Derneği Diyarbakır Şubesi, Diyarbakır Barosu, Diyarbakır Tabip Odası, Türkiye İnsan Hakları Vakfı Diyarbakır Temsilciliği.
Değerli arkadaşlar, şimdi de 90'lı yıllarda kaybettiğimiz eğitimci arkadaşımız Ramazan Yüce'nin hikayesini Kayıp Komisyonu üyesi arkadaşımız Derya Yıldırım sizlerle paylaşacak.
Kayıplar bulunsun, failler yargılansın. Kayıp yakınları 670. hafta oturma eylemi. Fail meçhul Ramazan Yüce. Olay tarihi 29 Haziran 1992. Olay yeri Diyarbakır Silvan. Diyarbakır'ın Silvan ilçesinde ikamet eden Ramazan Yüce evli ve 7 çocuk babasıydı. Silvan Yatılı Bölge Okulu'nda hizmetli kadrosunda görev yapıyordu. 1991-1997 yılları arasında Silvan ilçesinde yoğun bir faili meçhul cinayetler dönemi yaşanmaktaydı. Hizbullah örgütü o dönemde devletin sınırsız desteğini arkasına alarak özellikle ilçe merkezinde sivil halka yönelik yüzlerce faili meçhul cinayete karışır. Bu cinayetlere kurban gidenlerden biri de Ramazan Yüce'ydi. Ramazan Yüce 1980 darbesinden sonra gözaltına alınır. Yoğun bir işkence döneminden sonra serbest bırakılır. Daha sonra yine defalarca gözaltına alınıp serbest bırakılır. Ramazan Yüce'nin büyük kızı da o dönemde Hizbullah saldırısı sonucu ağır yaralanarak kurtulur. Aile sürekli baskı ve tehdit altındadır. 29 Haziran 1992 tarihinde Ramazan Yüce dışarıdan liseyi bitirme sınavı için Diyarbakır'a gider. O sabah eşine ben gidiyorum ama kötü rüyalar gördüm. Bana bir şey olursa nişanlı kızımı evlendirin der ve evden çıkar. Diyarbakır'dan Silvan'a gitmek üzereyken Lalabey sokakta arkadan silahlı saldırıya uğrar. Ramazan Yüce orada hayatını kaybeder. Cenazesi Silvan ilçe merkezine kaldırılarak orada defin edilir. Taziyenin yoğun kalabalık geçmesinden dolayı yine o dönemin karanlık güçleri tarafından cenaze törenine saldırı gerçekleştirilir. Olay tarihinden günümüze faili meçhul olarak kayıtlara geçer.
Bir kez daha burada gerçeklerin ortaya çıkarılması ve sorunların tespit edilip yargı önüne çıkarılarak cezalandırılmasını istiyoruz. Bundan tam 29 yıl önce bu kentin dar sokaklarından birinde katledilen Ramazan Yüce için adalet istiyoruz. Kayıplarımız için, adalet için, barış için mücadelemizden vazgeçmeyeceğiz. Şimdi de Ramazan Yüce ve diğer tüm kayıp ve faili meçhul cinayetlere kurban gidenler için bir dakikalık oturma eylemimize geçiyoruz.